Sevgili Terazi Burcu, kanalıma hoş geldiniz. Evet, koskoca bir yılı geride bıraktık dostlarım. Şimdi iki bin yirmi üçü karşılamaya hazırlanıyoruz. Bugün Aralık ayına genel bir bakış atacağız. Bakalım önümüzdeki günlerde bizi neler bekliyor. Bu arada yorumlarınızla, paylaşım ve beğenilerinizle bana destek olursanız çok mutlu olurum. Evet, kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız videolarımdan yayınlandığı anda haberdar olabilirsiniz. Evet dostlarım, bazı girişimlerinizle ilgili kafanızda sorular mı vardı? Biraz motivasyona mı ihtiyacınız vardı? Yani, e, girişimde bulunmak istiyorsunuz da acaba, e, nasıl desem biraz cesarete mi ihtiyacınız vardı? İşte o cesaret size geldi zaten. Asa Kralı bizi girişimlerimizde destekleyen, yüreklendiren, e, hadi yap diyen bir kral aslında ve şöyle söyleyeyim, bu bir kral. Yani kafanızdaki şeylerin aslında artık olgunlaştığı, e, altyapısının da belki kurulduğu, şu anda artık girişimde bulunmanız gerektiği yönünde bir işaret. E, çünkü bu henüz yeni oluşmuş bir şey değil aslında. Bu, e, biraz da olgunlaşmış bir düşünceden söz ediyor kartınız. Olgunlaşmış düşünceler, ö-, altyapısı önceden kurulmuş şeylerle ilgili artık girişimde bulunu-, bulunabilir. Artık bir atak yapabilirsiniz ve kartınız size bunun için uygun zaman olduğunu söyledi dostlarım. Ve adalet kartı çıktı size. Somut anlamıyla hukuksal, e, süreçleriniz, resmi işleriniz varsa bunlarla ilgili önümüzdeki süreçte bazı gelişmeler olacağına dair bir işaret. Öte yandan dostlarım, aslında adalet tamamen bizim içimizle ilgili. Tam da Terazi burcunun kartı aslında. Ee, evet, bizim içimizdeki duyguyla ilgili, yani bizim doğru davranışımızla, olaylara bakışımızla ve değerlendirişimizle ilgili. Yani aslında adalet tamamen bizim kendi eylemlerimizle ilgili ve sizin doğru davrandığınızı, e, adımlarınızı doğru attığınızı, bakış açınızın doğru olduğunu söylüyor aslında. Bir diğer boyutuyla da dostlarım aslında şöyle söylemek gerekir ki, Biz bazı şeyleri olduramasak da, yapamasak da, belki de bazı şeylerin cevabını veremesek de ilahi adaletin onu bizim yerine, yerimize yapacağını ve aslında içimizin soğuyacağını e, söyleyen de bir, bir kart. E, varsa geçmiş travmalarınız, yaralarınız, uğradığınız haksızlıklar hepimizin vardır gerçi ama e, bunlarla ilgili de aslında e, içinizin soğuyacağına dair bir işaret olduğunu söyleyebiliriz. Evet, yoğunlaşmakta zorluk mu çekiyorsunuz? Yani yapmanız gereken bazı işlerle ilgili, olmasını istediğiniz bazı şeylerle ilgili üzerine düşmek, yoğunlaşmak, e, gerçekten e, hani ona e, vermeniz gereken e, dikkati veremiyor musunuz? E, bu dikkati verirseniz olmasını istediğiniz şeyler olacaktır dedi kartınız. Bazı dostlarımız için de bu kart aslında gerçekten severek, sebatla çalıştığı işler. Bu sadece çalışma hayatıyla ilgili değil dostlarım. Yani evin içinde de olabilir, e, aile içinde de olabilir. Yani yapmanız gereken işlerle ilgili e, nasıl güzel odaklandığınız, son derece verimli işler yaptığınız ve aslında çok da güzel birikimler oluşturduğunuzu söylüyor kartınız. Birikim deyince dostlarım her zaman ekonomik birikimler anlaşılmasın. Burada e, yaptığınız yatırımlar, sevgiye mi yatırım yaptınız, dostluğa mı yatırım yaptınız, ne ile ilgiliyse son derece güzel birikimleriniz olduğu, aslında mutlu olmanız gerektiğini söyleyen bir kart. Evet, güzel çalışmışsınız, güzel sebatla e, bazı şeylerin üzerine düşmüşsünüz ve çok çok güzel birikimler oluşturmuşsunuz. Evet, hayat yorucudur dostlarım. Bir şeyler sizi çok mu yordu? Ama şimdi şifalanma zamanı dedi kartınız. Evet, geçmişten getirdiğiniz acılarınız, üzüntüleriniz, sıkıntılarınız ne varsa hepsiyle vedalaşacağınız, gerçek anlamda şifalanma bir süreci yaşayacağınızı söylüyor kartınız. Yıldız kartı aynı zamanda sizin bu dönemde yıldızınızın parlayacağı, yani şanslı bir döneme girdiğinizin de bir ifadesi. E, bu şanslı dönem e, aslında çok güzel bir e, kapanış yapacak gibi görünüyorsunuz iki bin yirmi ikiye. E, aynı zamanda e, geçmişten kaçırdığınızı düşündüğünüz bazı fırsatların da yeniden karşınıza çıkacağını söylüyor kartınız. Hani deriz ya, o zaman şöyle bir fırsat vardı elimde, değerlendiremedim. Hiç üzülmeyin dostlarım. İşte bu süreç içinde siz ikinci bir şans elde edeceksiniz. E, bir şans daha dedi kartınız. Size bir şans daha verecek. Evet, Zorlu bir süreç, zorlu işlerle ilgili bir süreciniz var. Ama dostlarım bu tek başına yapılacak bir iş değil. Bu kolektif çalışma gerektiren bir iş. Zorlu bir görevin başarılmasıyla ilgili. İş hayatınızla mı ilgili, kariyerinizle mi ilgili, yoksa aile işleriyle mi ilgili? Siz kendi gündeminize göre değerlendirin. Ama bir grup çalışması e, görünüyor size. Bir ekip çalışması e, gerektiren zorlu bir görevin başarılması ve aslında başarılacağı son derece güzel, sihirli, e, mutluluk verici bir sonucun da elde edileceğini söylüyor. Sadece sorun şu ki e, ekip çalışmalarında sizler de bilirsiniz, birden fazla insanın çalışma yaptığı bir ortamda herkesin en güçlü yanıyla katkı yaptığı bir iş elbette sihirli ve güzel bir sonuç verecektir. Öte yandan bazı çatışmaları da getirebilecektir. Yani herkesin farklı bir yöntem üzerinde ısrar etmesi, kendi fikri üzerinde diretmesi gibi bazı durumlar da yaşanabilir. Evet, küçük çatışmalar olabilir ama sonuçta herkesin güçlü yanını yansıttığı bir zorlu görev son derecede güzel ve sihirli bir sonuçla ortaya çıkacak dediği kartınız. Evet, bu çatışmalı durumda biraz iletişimde e, dengelerin sağlanması, sanıyorum Terazi burcu bunu başarıyla e, gerçekleşecek, ger- gerçekleştirecektir. Çünkü Terazi burcunun e, böyle gruplar üzerinde dengeleyici e, ve uyum sağlayıcı çok güzel bir etkisi olduğunu biliyorum dostlarım. Ve evet, bir yenilik peşinde misiniz? Ee, yani gerçekten tamamen yepyeni bir şeye adım atacak gibi görünüyorsunuz. Birazcık artılarını, eksilerini e, ölçüp tartmaktasınız. E, ama şöyle söyleyeyim, bunu siz gönülden istiyorsunuz ve bu girişimde bulunacaksınız. Kartınız dedi ki yapabilirsin. Bu potansiyele sahipsin. Ama dostlarım, evet potansiyele sahipsiniz e, ama bunu gerçekten iyi değerlendirmeyi başarırsanız ortaya bir başyapıt çıkacaktır. Aksi takdirde bir karalamadan öteye gitmez. Bu yüzden de bu konu her neyse, bu yenilik, hayatınızda yapmak istediğiniz bu büyük değişiklik, bu kırılma, çünkü bu bir kırılmaya işaret dostlarım. Çok çok yeni bir e, e, oluşum, yani hayatınızda büyük bir yenilik, büyük bir dönüşüm. E, ve bunun acemisisiniz aslında, bu konuda e, çok deneyimli ve profesyonel değilsiniz ama bunu başarabilirsiniz. Kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi harekete geçirmeyi başarırsanız bu işte kesinlikle başaracaksınız. Kartınızın uyarısı şu: İçgüdülerini Asla hafife alma, İçgüdülerine kulak ver, bilinçaltından gelen seslere kulak ver. Çünkü bu yeni girişimde onlar senin yanında olacak dedi kartınız sevgili dostlarım. Ve hemen ardından acaba bununla mı ilgili sevgili Terazi Burcu? Yani burada bir yeni ortaklık, belki yeni bir aşk, belki de gireceğiniz yeni ortamlarla ilgili bir işaret var. Yeni bir iş mi, yeni bir aşk mı, e, nedir bilmiyorum ama e, evet, bir yenilik hayatınızda bir dönüm noktası olacak ve son derecede güzel sonuçları olacak dedi kartınız. Bakın burada nilüfer çiçeğini görüyoruz. E, gerçekten sizin için son derece güzel ve keyifli süreçlerin e, önümüzdeki günlerde kapınızı çalacağını söylüyor kartlarınız sevgili dostlarım. Evet, bir tamamlanma yaşayacaksınız ama bazı şeylerden gerçekten çok çok yorulmuş olduğunuzu söylüyor kartınız. Çok fazla şey var kafanızda, yapmak istediğiniz, gerçekleştirmek istediğiniz, düşündüğünüz çok çok fazla sorumluluk mu aldınız dostlarım, ama çok yormuş sizi. Hiçbiri de boş işler değil ve bakın hepsi de aslında başarılmış görevler, başarılmış işlerle ilgili. Evet, biraz sizi yormuş ama tamamlanma sürecine girmiş, artık tamamlanacak. Ve eğer henüz tamamlanmamış olanlar varsa da kartınızın mesajı şu: sorumluluklarınız çok mu ağır geldi? Dostlarım, biraz yoruldunuz mu? Elbette yorulursunuz. Herkes yorulur. Çok fazla sorumluluk alan herkes yorulur. Bu yüzden de eğer bu kadar yorulduysanız bazı sorumluluklarınızı işle ilgiliyse iş arkadaşlarınızla, aileyle ilgiliyse aileden birileriyle bu sorumlulukları paylaşın. Birazcık dinlenmek sizin de hakkınız dedi kartınız sevgili dostlarım. Ve evet, evet bu e, ayın sonlarına doğru belki de bazı seçimler yapmak durumunda kalacağınızı söylüyor kartınız. Bazı kararlar vermek zorunda kalacağınızı, e, bazı kararlarla yüzde e, geleceğinizi söylüyor. Ama dostlarım, kartınız der ki şu anda uygun zaman değil. Önemli kararlar, önemli seçimler için e, şu anda uygun zaman değil. Çünkü bazı bilinmezlikler var. Bu bilinmezlikler sizin kararınızı olumsuz etkileyebilir. Bunu biraz ağırdan alın. Bunu birazcık beklemeye alın. Ee, yani e, şu anda hızlıca karar vermek sizi yanıltabilir. Öte yandan dostlarım, eğer gerçekten hızlıca karar vermek, o her neyse seçiminizi hızlıca yapmak zorundaysanız kartınızın tavsiyesi şu: hafızana güven.
Aklına güven, mantığına güven ve sezgilerine güven. Bakın burada ay sembolü görüyoruz dostlarım. Sezgilerinizi yabana atmayın. Sezgilerine güven dedi kartınız. Aklına, mantığına, hafızana güven dedi. Onlar seni yanıltmayacak dedi. Ve eğer gerçekten hızlıca karar vermek zorundaysanız bütün bunları dikkate alarak karar verirseniz e, eminim doğru bir karar olacaktır. Evet, e, son derece güzel bir kapanış yaptınız bu yıla sevgili dostlarım. Güzel bir Aralık ayı bitişi görünüyor sizler için ve gerçekten şanslı bir dönem yaşayacak gibi görünüyorsunuz. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şans